Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Sabah saat altı. Gördüğünüz gibi insanlar işe gidiyor. Ben de gideyim bir kahvemi alayım. Yavaş yavaş başlayalım. Enteresan bir şekilde hava sabah bu kadar soğuk değil bugün ya. Bilmiyorum, uykudan yeni kalktığım için mi öyle geldi acaba? Neyse gideyim ben bir fındık kremalı kahvemi alayım. Evet arkadaşlar, biraz mola verdim. Çok fazla trafik var. Bir beş on dakika şuralarda biraz takılayım. Böyle mola veriyorum da sonra ben dayanamıyorum. Sistemi yeniden geri açıyorum. Yeniden geri çalışmaya başlıyor. Öyle. Valla arkadaşlar bu arada ben planlarımı artık anlatmamaya karar verdim ya. Biliyorsunuz ben ta Brezilya'da Amerika'ya gelmeye niyetlendiğimde Brezilya'dan çıktım, Peru'ya geldim. Biden çıktı açıklama yaptı. Sınırları kapatıyoruz diye. O zaman bir tedirgin olmuştum. Tabii her şeyin bu kadar farkında değilsin o zaman. O zaman bir tedirgin olmuştum. Ne olacak böyle hep benim bekliyordu falan diye. Hatta videolarım falan vardı o zaman da. Bir de şu gözüme takılıyor. Söyleyip de duruyorlar orayı temizle diye. Temizleyeceğim arkadaşlar. Komple bir iç bakıma götüreceğim. Temizleyeceğim oraları da. Oralara muhtemelen su sızmış. Su sızdığı için izler kalmış. Komple bir iç temizliğine götüreceğim. Onun için bir vakit ayırmam lazım. Onu bekliyorum yani. Komple içini dışını komple temizleteceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Neyse buraya geldik. Biliyorsunuz Florida'ya gideceğim, Miami'ye gideceğim diye bayağı bir uğraştım. Gidemedik sonra bu ehliyet mevzularından. Florida'da kasırga çıktı. Bayağı bir yıkıldı her taraf. Bayağı bir yıkıldı yani. Hadi onu da öyle atlattık. Sonra dedim Kaliforniya'ya gideceğim, Kaliforniya'ya gideceğim, San Diego'ya gideceğim işte. Orada planlarım var. Devamlı bunları konuştum. Şimdi de Kaliforniya'da deprem oldu. yedi büyüklüğünde. Gerçi orada arkadaşım var. Azerbaycanlı arkadaşım Anar var. Selamlar olsun ona da buradan. Onu aradım, konuştum nasılsınız falan diye. O dedi ben, biz de hiç hissetmedik dedi. Yani biz sonradan internetten gördük dedi. <clears throat> Deprem, <clears throat> depremin olduğunu falan. Tabii çok büyük bir yer olduğu için onlara hiç hissetmemişler bile depremi. Şimdi diyorum Amerika'yı dolaşacağım edeceğim. Bunun hazırlıklarını yapıyorum. Muhtemelen bir aya kadar da çıkacağım yola. Ama <laughs> çıkacağım güne kadar artık bahsetmeyeceğim. Bir iç savaş, iç savaş çıkar bir de. Oradan da bir <laughs> engel çıkmasın yani. Çok acayip bir durum ya. Neye yönelsem bir şeyler çıktı. Göndermedi beni buradan. Artık ne diyeyim, Allah mı koruyor diyeyim. Allah'ın sevdiği kulu muyum diyeyim. Ya da burada mı kalmam gerekiyor acaba? Bu yüzden mi engeller çıkıyor? Bilmiyorum.
Yani böyle bundan sonra normal günlük yaşantımız ama planlardan söz etmek yok. Böyle karar aldım. İnsanların başını da yakmayalım boşu boşuna. Dün işler güzeldi. <clears throat> Bugün biraz daha durgun. Aslında bugün cuma iyi olması lazım da akşam belki iyi olur. Gerçi bugün biraz geç kalktım. Bir de sonra banyodur falandır filandır derken baya bir vakit kaybettim. Şu anda saat üç elli dört. En aşağı bir on, on saat daha çalışacağım ben ya. dört, on altı desen yirmi altı, ikiye kadar çalışacağım. on saat daha çalışacağım. İyi ki toparlarız gene yomiyi ya. Ya Allah her zaman şükür. Bugünlerde güzel işler yapıyorum. Yani böyle sıkı bir iki ay çalışsan ki hiçbir sıkıntın derdin kalmaz. Yormuyor mu? Tabii ki yoruyor. Yani geç saate kadar, sabahın köründen gecenin birine ikisine kadar çalışmak tabii ki yorucu. Bir de devamlı haberlere falan bakmaya başladım bu aralar. Burada biliyorsunuz evinde ölü bulunan bir Türk vardı. Onun haberleri falan çıkıyor yine. Ondan sonra sanırım Kaliforniya tarafıydı. Orada iki tane Türk kaldıkları, böyle benim gibi arabada yatan Türkler kaldıkları otoparkta öldürülmüşler. Ya bunlar tedirgin etmiyor desek yalan olur. Ediyor, mutlaka tedirgin ediyor. O yüzden düşünüyorum neyi nasıl yapabilirim diye. Şimdi evde kalıyorum. Biliyorsunuz Sinanlarla falan, Sinan'la Şahin evde kalıyoruz. Ama ev buraya uzak. Bayağı bir uzak. Sabah trafiğinde falan bir saatte anca geliyorsun. Bir de ücretli yol var aralarda. Yani evin maliyeti bana aylık hesapladım bin beş yüz dolara falan buluyor. O yüzden artık gitmiyorum, arabada kalmaya yeniden geri karar verdim. Ama böyle şeyler de can sıkıyor yani. Hadi soğuğu geçtim, soğuğu bir şekilde üstünü örtüyorsun. İki tane, üç tane battaniye örtüyorsun, bir şey yapıyorsun, bir şekilde atlatıyorsun. Ama tek başınasın yani, kimse yok. Hadi önceden Sinan da geliyordu, burada arabada kalıyordu, Yasin de kalıyordu falan, beraber kalıyorduk. Şimdi akşam olduğu zaman buralarda kimsecikler yok. Hiç kimse. Bir de devamlı çalışıyoruz. Mesela gece ikiye kadar çalışıyorum. Bir paket götürüyorsun ormanın içine abi. Ormanın içi ya.
Yani Türkiye'de de mutlaka öyle ormanlar vardır da mesela bizim Manisa taraflarında bir Spil Dağı var. Spil Dağı'nda böyle bir orman yok yani. Gidiyorsun simsiyah, kapkara her taraf. Sadece arabanın ışığıyla işte. Gidiyorsun ta ormanın içinde bir eve. Ne olacağı belli değil. İyi niyetli mi, kötü niyetli mi, neyi planlanıyor? Valla bunlar insanın aklına geliyor yani, gelmiyor değil. Ya kendi kafanızdan bir kurun yani, gecenin birinde ormanın içindesin abi. Hiç bilmediğin bir yere gidiyorsun. İşte onu söylemiyorum. Ee, söylemiyorum diyorum. Onu ayarlayamıyorum. Sabah ne kadar erken kalksam da gece çalışmak şart. Gece çalışmadan bu işte para kazanılmıyor. Kazanılmıyor yani. Bu gözlerden dolayı ben bayağı bir zarar ettim bu işte. Yeni yeni daha iki haftadır geceleri kullanıyorum. Ve de kazandırıyor. Ama böyle sıkıntıları da var. Bir de böyle sağdan soldan haberler duydukça insan iyice bir tedirgin oluyor. Korkuyor muyuz? Korkmuyoruz Allah'a şükür. Ama tedirginlik oluyor. Kardeşim dikkat etmek zorundasın. Her zaman dikkat etmek zorundasın. Ne olacağı belli değil. Şu iki sene bir geçse. Bir hedeflerime ulaşsam şurada. Geçecek yani. Soruyorlar oraya gittiğine pişman mısın diye. Vallahi hiç pişman değilim. İyi ki de gelmişim diyorum zaten. Her zaman da diyorum bunu. Keşke daha önce gelseydim. Daha önce gelip daha iyi paralar kazanılabiliyormuş. Onları hep duyuyoruz buradan sağdan soldan insanlardan. Daha önceki kazanılan paralarla şimdiki paraların alakası yok diyorlar yani. Önceden DoorDash yapan birileriyle tanıştım. Ya diyor günde üç saatliğine çıkıyordum diyor. Öyle diyor biraz kafa dağıtayım diye çıkıyordum. üç saat diyor. üç saatte iki yüz iki yüz elli dolar para topluyordum diyor. Ama şimdi nasıl? Bizim gibi yani benim gibi her yeni gelen ilk yaptığı iş DoorDash. Bunu yapmak zorundayız yani. Zorundayız. Hadi ben biraz seyyar satıcılıkla mücadele ettim. Yapmaya çalıştım, etmeye çalıştım ama havalar soğudu. Mecbur döndük buna. Bu da haliyle parayı azalttı bu işte. Çünkü alternatif çok. Alternatif çok yani.
Bir ay ya. Bir ay çok sıkı bir şeye girmem lazım, çalışma şeyine. Bir ay çok sıkı bir şekilde çalışırsam tamamen rahatlıyorum. Ondan sonra istediğim şekilde hareket edebileceğim. Şu anda istediğim gibi hareket edemiyorum yani. Elimi kolumu bağlıyor. Özellikle bu hafta ve önümüzdeki hafta çok önemli benim için. Çok çalışmam lazım. Ondan sonraki iki haftada da normal bir çalışma yaptığım zaman çok rahatlamış bir şekilde yoluma bakabilirim. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha çalışayım. Açarım yine. Evet arkadaşlar, burası özel bir alan. Anlatayım size, şu yola bir çıkayım da. Yani bir kasaba düşünün. Kasaba sadece oturanlara ait. Dışarıdan kimse giremiyor ya da onların misafirleri girebiliyor diyeyim sadece. Amerika'ya ilk geldiğimde, DoorDash'e daha doğrusu başladı. İlk başladığımda çok şaşırmıştım nasıl bir yerler bunlar diye de.
sekiz yüz fit sonra sola dönün.
Sonra alışıyorum. Bunlardan çok fazla var. Bir taraftan da navigasyonu ayarlamaya çalışıyorum da o yüzden biraz şey oldu. Böyle evler, böyle yerler çok fazla var burada.
Sola dönün.
Kendilerine özel alanlar hep. Ve evlerin hepsi de tahmin edeceğiniz gibi çok lüks. Bunların kendi içlerinde gölleri var, spor yerleri var, at çiftlikleri var.
Çeyrek mil sonra sola dönün.
Bak karşıda bir tane göl var. Görülüyor mu? Biraz görüldü herhalde. Buz tutmuş üstü komple. Aslında ben bir tane dün göle gittim. Aslında videoda çektim oradan. Buz tutmuştu gölün üstü. Taş falan attım oraya, onları falan çektim. Akşam video yüklüyorum. Depolama alanınız yok diye şey verdi, uyarı verdi. Çok video kalmış telefonun içinde. Hadi onları temizleyeyim derken dün çektiğim videoyu da arada temizledim. O tarafa gidersem yine çekeceğim. Çok güzel bir yerdi. Çok güzel bir manzarası vardı oranın da.
Sola dönün.
Buraya girerken zaten güvenlikten geçiyorsunuz. Nereden geldiğini, ne getirdiğine kadar soruyorlar yani. İsminizi, cisminizi. Aslında güzel ya. Güvenlik açısından, aile yaşamı açısından. Yani evlerin birbirine uzaklığı falan çok fazla. Arada ağaçlar var. Ee, ne deniyor ona? Aklıma gelmiyor bir türlü de. Kendinize özel bir alan oluşturabiliyorsunuz böyle yerlerde. İlk DoorDash'e çıktığımda ben bir yere gitmiştim. O da aynı böyleydi. Ulan dedim ne biçim yaşıyor insanlar ya. Meğerse böyle yerler çok yerde varmış. Onu zamanla gördük zaten.
Para abi para. Para her şeyi çözüyor. Ya şuradaki evler kaç milyon dolarlardan başlar. Tamamen sakinlik içinde. Muhtemelen hırsızlıklara veya bu gibi olaylara karşı güvenlikleri vardır.
Bin fit sonra sola dönün.
Yabani hayvanlara karşı güvenliklerinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü arka taraf hep orman. Onu da kendileri çözüyorlardır herhalde bir şekilde ya. Yani o da aslında burada düşünülmesi gereken bir şey. Kolay değil ya. Ormanın içindesin. Bakın hala gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor.
Sola dönün.
Aynen. Burada çıkış var zaten. Göreceksiniz şimdi güvenliği de. Oradan çıktıktan sonra kargaşa başlıyor.
Bin fit sonra dümdüz ilerleyin.
Biraz daha ormanın içindeyiz. Biraz daha sakin ama biraz ilerisi tamamen kargaşa. Bakın burası güvenlik arkadaşlar. Buradan girerken bütün sorgularınız yapılıyor. Şeylerin, yaşayanların kendine ait kartları var sanırım. Biraz önce gördüm bir tanesinde. Şu girişteki yere okuttu, direkt açıldı zaten.
Dümdüz ilerleyin.
İlerleyeceğim bacım, ilerleyeceğim, dur. Şu videoyu önce kapatayım çünkü burada trafik başlıyor, benim kafa dalıyor. Evet arkadaşlar, akşamı yaptık gördüğünüz gibi. Ben yine orman morman geziyorum. Yalnız bu işte bir sıkıntı var. Ben Amerika'yı hiç böyle hayal etmemiştim ya. Vallahi böyle hayal etmedim. Benim hayalim neydi? Gireceğim bir işe, çalışacaksın, akşamları evde takılacaksın. İzin gününde çıkacaksın, dolaşacaksın. Bu ne arkadaş ya? Ne izin günü var, ne bir şey var. Sanki doğdum doğalı ben paket dağıtıyorum ha. Sabah bir başlıyoruz geceye kadar. Ya bunları da size muhabbet olsun diye anlatıyorum. Pişman falan değilim. Yani şikayetçi hiç değilim. Çünkü para kazanıyorum. Niye şikayet edeyim? Valla bir ay daha böyle gidecek arkadaşlar. Bir ay. Bir aya kadar iyice her şeyi toparlanmış oluyor. Aslında çok daha toparlar, daha önce toparlardım da biliyorsunuz arabayı değiştirdim falan filan derken tabi bunların hepsi ek masraf demek. Onu da yapmam gerekiyordu. Arabayı değiştirmem gerekiyordu. Değiştirdik. Ayrıca öbür arabayı sattım. Kaç videodur söyleyeceğim söyleyeceğim söyleyemiyorum. Daha ikinci gün şeye çıkardıktan, ilana çıkardıktan ikinci gün sattım. Üçüncü gün mü sattım, ne sattım? Bizim Türkler vardı, almaya geleceklerdi, gelmediler. Onlar gelmeyince bir Kolombiyalı'ya sattım. Hayrını görsün abi. Ada araba gidiyordu yani. Biliyorsunuz ben onunla çalıştım hep.
Arkadaş ben nerelere gelmişim gene ya. Bir uzunları yakalım bir. Baya baya ormanın içine girmişim gene ben. İlk defa bir bina görüyorum uzun zamandır. Bu da rengarenk pavyon gibi. Gideceğim yere ortalama otuz iki dakika daha var. Bunun ne kadar orman, en aşağı yarısı ormandır. Haritada öyle gösteriyordu da. Hani diyorlar ya Amerika, Amerika, Amerika şeyde filmlerde güzel. Ya Amerika güzel. Öyle filmlerde güzeli sadece laf, o laf güzel olduğu için onu bazen söylüyorum filmlerde güzel diye de. Amerika güzel abi, para kazanılıyor. Ama bir vatanın olmadığı sürece hiçbir yerde rahat edemiyorsun. İşte şimdi Türkiye'de olmak vardı şimdi. İstanbul'da veya Manisa'da veya Eskişehir'de. Oralarda kaldığım için hep oraları sayıyorum da. Biliyorsunuz zaten Manisalıyım ben. Eskişehir'de üç yıl kaldım. Herhalde bir yedi sekiz yıl İstanbul'da kaldım. Ya o hayatı bile insan özlüyor ya. Mesela İstanbul'da işten çıktıktan sonra geziyorduk, tozuyorduk, arkadaşlarla takılıyorduk, ediyorduk. O hayattan şikayetçiydim mesela. Daha iyi olsun, daha iyi olsun, öyle olsun, böyle olsun diyorduk. Ama o hayat güzelmiş aslında ya. Bak kimse yok. Var arkadaşlarım yok mu? Şahin var, Sinan var, Yasin var. Ama kim, hiçbiriyle buluşamıyorsun. Niye? Hepsi çalışmak zorunda. Hepsi çalışmak zorunda. Yasin ta eyalet değiştirdi. Kaç saat uzaklıkta. Şahin zaten restoranda çalışıyor çocuk. E Sinan kim bilir nerede şimdi paket atıyor.
Bin feet sonra sağa dönün.
Ayhan var. Burada devamlı beraber kaldığımız. Ya aynı yerde kalıyoruz genelde. Ya haftada bir iki gün belki aynı yerde kalıyoruz. O farklı yerlere de gidiyor da. İşte bir sabah görüyorum, bir akşam görüyorsun ya. O da benim gibi aynı sağa sola paket dağıtıyor. Anlayacağınız sosyallik sıfır. Ama sabredeceğiz arkadaşlar, sabredeceğiz.
Sağa dönün.
Aha, ana yola çıktık la biz. Yok, ana yol değil de tahliye yol gibi. Bir ormandan biraz çıktık normal yola. <laughs> Yine ormanın içi de. Hiç değilse buralarda herhalde önümüze geyik meyik atlamaz ya.
Dün aslında bu videonun başlangıcını ben dün çektim. Devamını da dün çektim de e, şehit polis kardeşimiz için bir video yapmamı istemişlerdi. Dün onu yaptım. Yani bugün yaptım. Siz bugün izlediniz. Bazılarının zoruna gitmiş. Öyle tepki verdiler. Zoruna gidenin borusuna gitsin. Direkt engelledim, gittiler zaten. Benden bir şey rica ettiler. Ben de gururla yaptım arkadaş. Hiç önemli değil kimin ne dediği. Neyse arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere inşallah.